Bize karşı iyi davranan karanlık serince yorganını ve itince gece zaman ağır aksak yelkovanını. Mutluluk içerisinde yüzen aşk uykusunu yitirince dilsiz zindanımın hemen duvarını terk ederim ben de. Uçup gidince dakikalar üzüntüye düşerim boş yere. Ne ki bekçiler uyurlar, inanarak hain kilitlere. Senin kontundayım artık ben. Artık hızlı adımlarımdan, tutku dolu sessizliğimden, yankılanan soluğumdan, cesur ve titrek ellerimden ve ateşli dudaklarımdan tanı bu sevgiliyi. Geldi. Benim coşkum, mutluluğum bu. Lida, şayet ölüm gelseydi, mutluluk ve aşktan üstün olurdu.